Çalışmalarım iki yılı kapsayan bir emeğin ürünleridir. Doğan oğlumun doğumuyla başladığı izlenimleri, bugüne kadar olan süreçteki ifadeleri, yüz ifadeleri, çocukların en yalın, herhangi bir en doğal halleri olduğu için herhangi bir gizleme veya bir maskeler yoktur. Çocuklar gerçek doğal ifadelerini kullanıyorlar. O nedenle de benim için çok etkileyiciydi onun, o dönemdeki izlenimlerim ve çalışmalarımı lif sanatları ile ilgili uygulamalarıma uygun olarak, sızal, bitkisel yaprak lifleri kullanarak bu lifleri kendi geliştirdiğim teknikle non-woven olarak tanımlanabilen tekstil literatüründeki bir teknikle bu çalışmaları, uygulamalarını gerçekleştirdim. bu sergi bizim e, tekstil ve lif sanatı etkinlikleri projemizin bir üçüncüsüdür ve bu üçüncü sergi ilk iki sergiden daha farklı bir konsepte sahip. İşte biraz önce Cafer Bey'in söylediği gibi lif ile yapılmış resimler şeklinde. Yani yine tekstil maddesi ama bu, şey, bu sefer bir resim konsepti alıyor. Ve tekstilin ne kadar büyük bir alana yayıldığını göstermek bakımından da bir önem taşıyor. Evet, büyük, o, <laughs> Çok, neyle, bu, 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 bak bak, buraya bak tuna. buraya bak, bak. Tuna, tuna. Tuna. <laughs> kendini burada? <gülüyor> <Efendim>? <gülüyor>